Arkadaşlar böyle sabah yine altı gelmişiz. Taklacı seyretmeye, izlemeye. Ferhat kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol Mehmet abi, hoş gelmişsin abi.
Benim abim hoş bulduk. Ne güzel bir kara oğlan. Erkek tanesine benziyor.
Dişidir Mehmet abi.
Dişidir.
He abi.
Maşallah ne güzel bir duruşu var biz. Uçuracağız Allah'ın izniyle, bakacağız başlarına, seferlerine. Hadi hayırlısı uçur. Sen Allah. Abi. Aa, kümesin de güzeldir ha. Bu da böyle rahat bıraksalar.
Rahat bırakmıyorlar Mehmet abi.
Rahat bıraksalar insan ne keyif alır bilirsen.
Ee, Allah doğrudur abi.
Hele doldur çayımızı da içelim.
Maş.
Karısı da bir gün dedi. Fıstık dedi, bak dedi önünde dedi köfte var. Yok dedi, ben ayran ekmek yiyeceğim.
Gidecek. Bilmiyorum. Aferin. Çekmiyor, inişine göre çekiyor.